Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sizi buraya çağırmamın sebebi şirketimizin geleceğiyle ilgili bir öneride bulunmak. Hepinizin bildiği gibi yeni açtığımız fabrikada hem üretim kapasitemiz hem de ihracat kapasitemiz gittikçe artıyor. Önümüzde yeni bir başkanlık seçimi olacağı da malum. İlk yönetim kurulu toplantısında başkanlık seçimiyle beraber sermaye arttırımının da gündeme alınmasını istiyorum.
Bundan benim niye haberim yok?
Haberin olsun diye toplantıya çağırdım ama sen gecikince biz başladık.
Doğrudur. Biraz geç kaldım, işim vardı. Kimse kusura bakmasın. Da sen benim soruma cevap vermedin Fırat. Nereden çıktı bu sermaye arttırma fikri?
Şirketimizin geleceği, büyümemiz için önemli bir mesele bu.
Vallahi benim aklıma pek yatmadı. Yani sermaye arttırımı için kullanacağımız ek kaynağı üretim gücümüzü arttırmak ve daha fazla istihdam sağlamak için kullanmamız daha doğru olmaz mı? Bilmiyorum. Siz ne dersiniz?
Bence de şimdi böyle bir risk almaya gerek yok.
Fırat, Miran'ın hakkı var. Gündemimizde yeni başkanı seçmek var zaten. Önce bunu bir halledelim. Böyle önemli bir meseleyi araya sıkıştırmayalım derim ben de.
Çoğunluk benimle aynı fikirde olduğuna göre konu kapandı herhalde.
Ben günlerdir bunun üzerine çalışıyorum. Böyle kestirip atmadan önce bir dinleseydiniz, ne olduğunu anlasaydınız.
Sen de çalışmadan evvel fikrimizi alsaydın uygun olmadığını görürdün Fırat. Vaktinde boşa gitmemiş olurdu. Başkanlık seçiminde görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Miran! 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 Ya anlamadan, dinlemeden niye kestirip atıyorsun aga? Belki makul bir şey söylüyorum. Dinlemedin bile.
Dinlemem. Çünkü sen yanlış yaptın kardeşim.
Ya ne yanlış?
Ya Fırat, sen bunu sahiden soruyor musun? Sen ne zamandan beri benimle fikrini paylaşmadan, beraber oturup bir konu üzerine detaylıca düşünmeden böyle toplantı tertip eder oldun?
Miran, ben seni defalarca aradım. Ulaşmaya çalıştım. Bir 5 dakikanı ayırmadın ki, hep meşguldün.
O zaman sen de ayırabileceğim zamanı bekleseydin kardeşim.
Niye Miran? Niye? Ya bir tek sen mi her şeyin en iyisini düşünüyorsun? Niye?
Oğlum ne alakası var? Ben beraber düşünmekten, beraber karar vermekten bahsediyorum. Her zaman yaptığımız gibi.
Her zaman yaptığımız gibi değil Miran. Sen kendinle ilgili kararları kendin veriyorsun. Benimle ilgili kararları birlikte veriyoruz.